Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde daha sizlerin huzurundayız. Umarım iyisinizdir. Hadi gelin bugün takipçilerin kadrolarını birlikte inceleyelim. Bakalım iyi kadrolar var mı? Emek kokan kadrolar var mı? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. D. Hüseyin Furkan'la başlıyoruz dostlar. Hemen kontrol edelim. 3176 kolektif güç var. En-Nesyri'yi çıkarmış son toplardan. Bombacı Mbappe değil mi bu? Bu bombacı olan mıydı ya? Bu bomba atıyordu değil mi? Her türlü atar. Shevchenko'yu gördük. Roberto Baggio ve Messi. Bu arada hani aslında iyi bir kadro. Özellikle ofans hattına çok fazla top açmış. Ama defans hattında da şimdi bakıldığında hani oyunun biraz da hediye verdiği kartlardan da oluşturmuş. Ferdi Kadıoğlu'nu bu arada Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe kartı bence bu karttan çok daha iyi bir kart arkadaşlar. Baktığımızda yedeklerde de iyi oyuncular var. 3176 kolektif güç. Vallahi vurduğun gol olsun. Bu arada kadrosuna baktıklarımız dakikayı alıntılayarak bize kadro hakkında bilgi verebilirler tabii ki de. Taktiğimden memnunum, şu oyuncum şu maçta şu gol attı vesaire diye biz de detaylı bir şekilde kontrol ediyor oluruz. Videoda yorumlu. Ulan burnum aktı nasıl ise. 2 bu kardeşimiz şimdi bak. Mütevazi bir kadro gibi ama ilk 11'e baktığımda 2961 olacak bir kadro değil. Daha iyi olması lazım. Ya. Drogba Vinicius'u almış. Torreira var, Talisca, Saint-Maximin var, Kostic var. Onun dışında baktığımızda Türkiye Ligi oyuncuları belki bir etkinlik kasıyordu vesaire. Ama şöyle kontrol ettiğimizde 2961 kolektif güç var. O sanıyorum ki Julie olabilir o ofansif orta sahada. Fena değil bir kadro aslında. Yani yedekleri çok kötü kurduğu için 2961, yoksa 2961 olacak bir kadro tabii ki de değil. Futdino'ya bakacağız şimdi. Bakalım Futdino'nun nasılmış. Dördüncü klasman. Çok fazla klasman oynamıyor gibi geldi. Bu arada Joshua Kimmich'in neden bekte orada olduğunu merak ediyorum. Sanırım ileri böyle çıkıp açık vermesin diye defans hattını biraz daha gerisine koymuş. Bazı kişiler yapıyor. Hatta bazıları da defans hattını kalecinin yanına kadar çekiyor. Siz de öyle yapanlardan mısınız? Bir yorumlara yazın. 3067 kolektif güç var gördüğünüz gibi. Oyunun hediye verdiği kartlardan oluşturulma bir takım. Ama artık biliyorsunuz oyunun hediye verdiği kadrolarla da 3100'leri bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya 3067 biraz zayıf kalıyor. Kardeşimiz biraz daha etkinlik kasması lazım. Özellikle bazı oyuncuların yerine de GP ile Mbappe ya da ne bileyim Vinicius böyle reytingi yüksek oyuncu da alabilirsin kardeşim diyoruz. Hasan Ofun 01. Hemen oyun planı diyelim, Hasan kardeşimize bakalım. Kontrol ettiğimizde 3130 kolektif güç var.
Yani Koller birazcık sıkıntı rakip için. Bu arada bir de arka tarafta, sol tarafta Drogba'yı gizli forvet yapmış. Sağdan acaba orta mı geliyor? Ne yapıyor? Nasıl bir iş yapıyor? Bastoni, Tony Adams ikilisi. Orta sahada da sanırım Lucas Moura olması lazım o ya. Yanlış bir görmediysem. Lionel Messi ile birlikte tabii ki de çok açık verecektir ama sanki orta kafayla da hani yediğinden fazlasını atacak gibi duruyor. Vallahi tuhaf. Vurduğun gol olsun diyeyim. Şöyle yedeklere de baktığımızda Zaire Emery'i almış, Ribery'i almış. Mbappe'leri falan da çekmiş kadrosuna. Pedri var. Gri kartlardan da Vinicius'u almış. Saka var. 99 rating. Fabian Ruiz var. Güzel kadro 3100'ün üzerine çıkmış. Vurduğun gol olsun kardeşim diyorum. Kerev. Hemen bakalım Kerev'e. K3 Rev, yani onu E olarak kullanıyordur diye düşünüyorum. 3147 kolektif güç var. Steven Gerrard seçilmiş. Şimdi David Beckham iyi orta açar. Okey. Sol tarafta Kvara var. Osimhen, David Villa. Arkalarında Kante, Guti. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Hani şahsına münhasır güzel bir kadro kurmuş. 3147 kolektif. Yalnız uzun topu yani bir ara çok böyle belki de bir yıl oldu denemiştim. Çok verim alamamıştım. Aslında uzun top iş yapıyor mu taktikler arasında? Uzun top anlamında ben uzun top oynuyorum ve çok memnunum. Şu şekilde oynuyorum diye bir yorumlara yazın. Gerçekten bir gün yayında oynayacağım. Gece 12'de yayınlarımız var YouTube platformunda biliyorsunuz. Bu kanal üzerinden. Onunla ilgili isterseniz yayınlarımıza gelip detaylı bir şekilde sorular sorabilirsiniz. Endrick'i almış. Gördüğünüz gibi Drogba'yı çıkarmış gol atmadan. Bastoni'yi almış. Fernando Torres paketini almış. Fena değil. Yani tercihler konusunda yani fena değil diyebilirim. Belki bir Darwin Núñez alınabilirdi. Onun dışında Kante'yi falan da gördüğünüz gibi bulmuş. Yani bu kardeşimiz de inanılmaz bir para yatırmamış. Oyunun etkinlikleriyle 3100'ü geçmiş mesela. Kılıç 1453'ü kontrol edeceğiz dostlar. Hemen şöyle oyun planı diyoruz. Bakalım kardeşimizin kadrosu nasılmış. 3110 kolektif güç var. Vinicius ve Bellingham'ın boş kartlarını almış. Yani boş dediğim herhangi bir yükseltmesi olmayan kartlarını. Ama fena değiller tabii ki de. Neymar var, Mbappe var, Haaland var. Orada go pozisyonda yani Odegaard bence çok çok kırılgan kalacaktır. Sol bek okey, sağ bek okey, Bastoni, Neuer. Yani açıkta oynuyor. Fena değil ya aslında. Taktiği de çok iyi. İki ofansif orta saha, şimdi bek adamları da biraz açıldığında birazcık fazla pozisyon verebilir ama bayağı da pozisyon bulacaktır. Ya zaten her zaman dediğim gibi mobilde maçlar kısa. Zaten zor oynanıyor. Hücum oynamak en mantıklısı açıkçası. Bu arada ya bu videoyu bilmiyorum izlerseniz izlemezseniz izlerseniz eğer bu gün içerisinde fazla bir zamanınız varsa gece 12'de yayında iki stoperle oynadık arkadaşlar. Sadece iki stoperimiz vardı. Peter Cech'i denemek için oynadık. O yayını da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok tuhaftı. Darwin Núñez'i de almış. Gözümden kaçmadı. Eline koluna sağlık. Güzel kadro. Fener Visi 10.
Fener Visi 10 tamamdır. 3185 kolektif güç var. Biraz önce demiştik bazıları da kaleciye kadar çekiyor böyle diye. Bu kardeşimiz böyle yapmış. Bombacı Del Piero var. Pedri'nin bu kartı çok iyidir bu arada. En-Nesyri ve Griezmann var. Çok iyi. Lionel Messi'nin eski kartı diyebiliriz artık. Bayağı oldu o kart geleli çünkü. Gnabry, Kenan'ı, Drogba'yı, Costacurta'yı, Kante'yi, Belletti'yi, Pires'i, bütün paketleri cayır cayır almış arkadaşlar. 3185'te kolektif güç var. Gayet iyi bir hesap. Menajeri de Boslu. Vurduğun gol olsun. MyFB 1907 kardeşimize bakalım. Yanar dönerli bayağı şey. 3094 kolektif güç var. Drogba'yı ve Vinicius Junior'ı gördük. Sol taraf yani tercih meselesidir ama ben şahsen Mbappe'yi santrafor'da, Vinicius'u solda oynatırım. Bilmiyorum, bana öyle geliyor yani. Ha belki de şöyle bir durum vardır. Vinicius'un fırsatçı golcü kartını bulmuşsundur. Santrfor'da oynatırsın ama belki bendeki verimli kanatı olduğu için öyle yapıyorum, öyle düşünüyorum. Hani ama belki de kart tasarımına göre, kart oyuncu becerisine göre bakılabilir. Yani Mbappe fırsatçı golcüsü santrfora, verimli kanatsa sol açığa alınabilir gibi olabilir yani. Muhammed Salah, Foden, Messi ikilisi top çevirimi oynuyor. Orta sahada birazcık boşluk verecektir. Ama yani belki de yediğinden fazlasını atıyordur. Şöyle kontrol ettiğimde Frank Ribery'i gördüm çift güçlendiricili. Yani fena bir kadro değil, 3094 vurduğun gol olsun diyelim. Çok böyle para yatırılmış bir hesap değil. Yine çok şükür bir tane 31-31 bulduk. Yani muhakkak bir videoda 31'i buluyoruz arkadaşlar. 3139 kolektif güç var gördüğünüz gibi. Dembele'yi gördüm sağ açıkta. Sol açıkta Neymar. Kanatlar çok çok iyi. İleride Griezmann, Inzaghi. Arkalarında da Schneider var gördüğünüz gibi. Güzel kadro. Deschamps var teknik direktör olarak. Nunez'i, bu Messi yedek mi kalıyor? Nasıl ya? Ya bu Messi bence yok. Yani bir şeyleri deniyordur. Çünkü bu Messi, bu Bastoni, bunlar yedek kalmaz abi. Bir şeyler deniyordur kardeşimiz. Neyi denediğini yorumlara yazarsa biz de bilelim. İnşallah bir şey deniyordur ama. Rafa Arda'yı kontrol edeceğiz. Şöyle oyun planı diyoruz dostlarım. Rafa Arda'yı da kontrol ettiğimizde Kylian Mbappe, yanında Cantona, Ljungberg var. Sol tarafta da bombacı Chiesa'yı görüyoruz. Arkalarında Barella ve Patrick Vieira. Fena değil. Sol taraftan geliyor. Şimdi sol taraftan gelmesi şu anlamda avantajlı. Bir kere Hernandez'in de özel tasarım kartını almış. Aynı zamanda sol tarafta bomba atan Chiesa da var. Yani soldan ataklarını olgunlaştırması çok mantıklı. Hemen şöyle yedeklere de baktığımızda eski Rummenigge, Vinicius'lar var. Kevin De Bruyne, Petit, Haaland, Pedri, Darwin Núñez ve Bastoni var. Sanki bu Bastoni ilk 11'e girer gibi duruyor ama tabii tercih kendisinin arkadaşlar. Eski Patrick Vieira da var. Hoşuma gitti bu arada bu hesap. Biliyorsunuz ben öyle şahsına münhasır kadroları severim. Zengo 10. Hemen bakalım Zengo 10'a. Baktığımızda 3135 kolektif güç var.
O stoperdeki oyuncuyu tanımıyorum açıkçası. Baktığımızda Tony Adams, De Jong da stoperde biraz eksik oynayacaktır. Orta saha Kante, Beckham, önlerinde Messi. Güzel 4 forvet oynanıyor. 3-2-1-4 dizilişi olarak oyunda bize söylüyor. Zaire Emery, Kolo Muani'yi almış. Haaland'ı falan var. Yamal, Vinicius gerçekten iyi bir kadro kurmuş. Vurduğun gol olsun kardeşim, bayağı iyi bir kadro. Yani bence hani şey olarak kurulma anlamında iyi bir kadro. S. Janov what the nasıl bir şeydi o ya? 3174 kolektif güç var. Leroy Sané, Denilson, Mbappe, Osimhen, arkalarında Rafa Silva. Bu beşli can yakabilir arkadaşlar. David Beckham da var. Birazcık orta sahayı rakibe verebilecek ama hücumda başarılı olabilecek bir taktik gibi duruyor. Şöyle yedeklerde baktığımızda bu arada gerçekten yani Türkiye Ligi oyuncularını bayağı yapıştırmış yani. Dördünü birden almış. Maşallah diyoruz. Onun dışında şöyle kontrol ettiğimizde uzun süredir görmedim. Çok eski bir Bellingham kartı bu. Bellingham kartını da görüyoruz kardeşimize. Gerçekten iyi bir hesap diyebilirim. Dostlarım bugünün son kadrosu olsun. Tunahan Seçkin'i kontrol edeceğiz birlikte. Tunahan Seçkin 3 santrfor taktiği oynuyor. 3145 kolektif güç. Simone Inzaghi. Yo bu oğlum bu menajer kimdi ya? Dostlar bu Inzaghi, Simone Inzaghi. Bu Simone Inzaghi. Yo. Başka Inzaghi. Bunun ismi neydi tam olarak? Bir yazsanıza yorumlara. Mbappe'yi, Messi'yi ve Cantona'yı ileride görüyoruz. Şöyle kontrol ettiğimizde Kim Min-jae'nin eski kartı, yüzlük kartı fena değil bu arada. Yedeklere de baktığımızda Tony Adams'ı yedeğe bırakmış. Kenan'ı yedekte, Rivaldo'yu yedekte bırakmış. Kral şahsi fikrim şudur. Bellingham'ı go yapıp ofansif orta sahayı Rivaldo ne olursa olsun bence oynaması lazım diye düşünüyorum. Dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için like atmanız bizim için çok çok önemli. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.